Bilen Otomotiv Alfa Romeo bayisinden herkese merhabalar. Bugün sizlere Alfa Romeo Tonale'nin etkileyici gösterge paneli ve dokunmatik ekranı hakkında bilgi vereceğim. Alfa Romeo Tonale'nin iç mekanında yer alan gösterge paneli, ışıklı ve işlevselliği bir araya getiren harika bir tasarıma sahiptir. 12.3 inçlik boyutunda dijital bir gösterge paneli sunuyor. Bu yüksek çözünürlüklü ekran, sürücüye önemli bilgileri net ve canlı bir şekilde sunarak sürüş deneyimini geliştiriyor. Gösterge paneli, sürüş bilgilerinizi ve navigasyon yönlendirmelerini kolayca okumanızı sağlar. Ayrıca sürüş modlarına göre farklı grafikler ve renk düzenleri sunarak kişileştirme imkanı da sağlıyor. Sürüş modları arasında seçim yaparak aracınızın performansını ve sürüş deneyimini özelleştirebilirsiniz. Aynı zamanda gösterge paneli çeşitli sürüş yardımı özelliklerine erişim sağlar. Şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici ve diğer gelişmiş sürücü destek sistemleri gibi özellikleri buradan kolayca kontrol edebilirsiniz. Bu sayede yolculuğunuzu daha güvenli ve rahat hale getirebilirsiniz. Alfa Romeo Tonale'nin bir diğer dikkat çekici özelliği ise 10.25 inç boyutundaki dokunmatik ekranıdır. Bu ekran, araç içi bilgi eğlence sistemi ve diğer önemli kontroller için merkezi bir nokta bulunur. Yüksek çözünürlüklü ve sezgisel kullanıcı arayüzü ekranının kullanımını kolaylaştırır. Dokunmatik ekran, Alfa Romeo Tonale'nin gelişmiş Connect 5.0 bilgi eğlence sistemine entegre edilmiştir. Navigasyon, müzik, telefon ve diğer uygulamalara kolayca erişebilirsiniz. Ayrıca akıllı telefonunuzu ekranda entegre ederek Apple CarPlay ve Android Auto özelliklerini de kullanabilirsiniz. Gösterge paneli ve dokunmatik ekranı sunduğu bu akıllı teknolojiler, Alfa Romeo Tonale'nin sürücüler için sürüş deneyimini yeni bir seviyeye taşıyor. Bu heyecan verici özellikleri görmek için sizleri showroomlarımıza bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.